Uygulamada toprak davaları içerisinde en sık karşılaştığımız beş temel dava türünü açıklayacağım. bir. Ortaklığın giderilmesi, yani izale-i şuyu davası. Miras kalan bir tarla düşünün. üç kardeş hisselisiniz ama kimse anlaşamıyor. Biri ekiyor, biri satmak istiyor, biri hiç kullanmıyor. Böyle durumlarda ortaklığın devamı çekilmez hale gelir ve ortaklığın giderilmesi davası açılır. Mahkeme arazi bölünebiliyorsa aynen taksim yapar, bölünemiyorsa satışa gidilir ve bedel paylaştırılır. Bu dava hisseli arazilerde ortaklığı tamamen sona erdiren en yaygın çözümdür. El atmanın önlenmesi, yani haksız işgalin meni davası. Komşu binayı yaparken duvarını sizin arsanıza taşıdıysa, ortak olduğunuz yere diğer ortak sizin izniniz olmadan yapı diktiyse ya da biri gelip tarlanızı sürüp kullanıyorsa bu haksız el atmadır. El atmanın önlenmesi davası ile müdahale durdurulur, kişi taşınmazdan çekilir ve mülkiyet hakkınız fiilen korunur. Toprak üzerindeki her türlü haksız işgale karşı en hızlı ve en etkili koruma mekanizmasıdır. Sırada el atmanın önlenmesi davasının mali yönünü tamamlayarak kaybınızı telafi eden bir dava var. Ecrimisil, haksız kullanım bedeli davası. Birisi tarlanızı yıllarca haksız şekilde kullanmış, ekmiş, biçmiş ya da arsaya konteyner koyup gelir elde etmişse, ecrimisil davasıyla geçmişe dönük ekonomik karşılığını talep edebilirsiniz. Haksız kullanan kişi taşınmazdan sağladığı veya sağlayabileceği tüm faydanın parasal değerini ödemek zorunda kalır. Sınır tespiti, sınır düzeltme davası. Tel yanlış yerde olabilir. Kadastro sınırı fiili kullanımla uyuşmayabilir. Bu davada mahkeme tapu, kadastro planı ve bilirkişi keşfiyle taşınmazın gerçek, hukuken geçerli sınırını kesin olarak belirler. Özellikle köylerde sık görülen sınır kayması sorunlarını çözer. Tapu iptali ve tescil davası. Sahte vekaletle satış yapılmış olabilir. Miras yanlış işlenmiş olabilir veya fiilen kullandığınız yer başkasının adına yazılmış olabilir. Bu dava hatalı veya haksız tapu kaydını iptal eder ve taşınmazı gerçek sahibi adına yeniden tescil ettirir. Bu yerin sahibi kim sorusunun en net hukuki cevabıdır. Merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilir, kanalımı takip ederek gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz.